Bu gördüğümüz omurgamızın oldukça gerçeğe yakın bir modeli. Hani belki bu benim omurgama göre biraz küçük ama hani nispeten genç bir çocuğun omurgası olarak düşünülebilir. Omurgamız burada gördüğünüz gibi yukarıda kafamızı, aşağıda pelvisimize ya da leğen kemiğimize birleştiren bir yapı. 3-4 bölümden oluşuyor. Bir tanesi boyun bölümü ya da servikal bölüm. 7 tane omurumuz var. Diğeri sırt bölümü ya da torakal bölüm. Burada 12 tane omurumuz var. Daha sonra bel bölgesi geliyor. Buna tıp dilinde lomber bölge diyoruz. Burada 5 tane omurumuz var. En altta da birbirine birleşmiş 5 taneden oluşan ama tek bir kemik olan sakrum bölümümüz var. Bu sakrum bölümümüz leğen kemiğimizin bir parçasıdır. Ama gene de aslında omurgamızın bir parçası olduğunu söylemek lazım. Şimdi burada omurgamızı önden baktığımız zaman, şimdi önden görüyoruz ya da döndüreyim arkadan görelim. Arkadan baktığımız zaman omurgamızın düz olmasını bekliyoruz. Yani önden ya da arkadan bakıldığı zaman omurgamızda eğrilikler olması normal bir durum değil. Ama mesela bu omurgada da gördüğünüz gibi ufak tefek eğrilikler olabiliyor. Mesela bakın şurada küçük bir eğriliğimiz var. Belki şurada küçük bir eğriliğimiz var. Bunları ölçtüğümüz zaman derece olarak eğer 10 dereceyi geçmiyorsa bunları genellikle hani normal tam 0 derecenin normal deviyasyonları diye değerlendiririz. Yani 10 dereceye kadar olan yana doğru eğrilikler her anormal ya da bir hastalık olarak kabul edilmezler. Şimdi tekrar öne döndüreceğim bu omurgayı ve burada bir skolyoz oluşturacağım. Skolyoz genellikle bir tarafa doğru eğilmeyle oluşuyor. Böyle burada gördüğünüz gibi. Birçok hasta bu tarafa doğru eğilmeyi aslında gövdelerini dengeleyebilmek için aynı zamanda üstten başka bir eğilmeyle dengeliyorlar. Şimdi burada gördüğümüz omurga şekline skolyoz ismini veriyoruz. Skolyoz omurgaya önden baktığınız zaman ya da omurgaya arkadan baktığınız zaman bu şekilde bir eğriliğin oluşması halidir. Bu eğrilik biraz daha önce belki duymuşsunuzdur. Aslında bir hastalıktır. Bu şekilde bir eğriliği hiçbir şekilde bir postür bozukluğu olarak ortaya çıkartamayız. Şimdi bunu düzelteceğim. Tekrar normal bir omurga haline getireceğim. Ve size bu omurgayı yandan göstereceğim. Şimdi yandan gördüğümüz zaman şöyle ilginç bir şeyle karşılaşıyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Aslında yandan baktığımız zaman omurgamız düz değil. Önden baktığımız zaman düzdü ve hatırlarsanız 10 dereceden fazla olan bu düzlükten ayrılmaları bir skolyoz hastalığı olarak değerlendiriyorduk. Halbuki yandan bakıldığı zaman boynumuzun arka tarafı çukur, buna lordoz diyoruz. Sırtımızın arka tarafı kambur, buna kifoz diyoruz. Tekrar belimize geliyoruz, arka tarafımız çukurlaşıyor ya da buna lordoz diyoruz. Sonuçta bu Boynumuzda lordoz, sırtımızda kifoz, belimizde tekrar lordoz. Yandan bakıldığı zaman omurgamızın normal dizilimidir. Onun için bazen hastalarım gelip bana sorarlar. Benim lordozum varmış, bunu nasıl tedavi ettirebilirim? Ya da benim kifozum varmış, bunu nasıl tedavi ettirebilirim? Sonuçta aslında kifoz ve lordoz deyimleri skolyozdan farklı olarak bir hastalığı betimlemiyorlar ya da bir hastalığı tarif etmiyorlar. Bunlar normal omurgamızın eğrilikleri. Şimdi burada ister istemez normal dediğimiz zaman bu sefer miktar önemli hale geliyor. Yani belli bir miktardan daha fazlası bunun hastalık olabilir mi? Evet, olabilir. Şimdi kifozumuzu arttırayım, sırtımızdaki kifozumuzu arttırayım öne doğru. Böyle bir kifoz oluşturayım ve belimizdeki lordozumuzu da arttırayım bunu dengelemek için, tekrar başımı ortaya getirmek için. Şimdi burada gördüğümüz şey, gördüğünüz gibi oldukça artmış bir kifozumuz var. Bu oldukça artmış kifozumuz bir hastalık haline gelebilir. Ne zaman gelir? Bunu anlamak için önce normalini tanımlamak lazım. Sırtımızdaki kifozun normalinin derece olarak ölçüldüğü zaman 15 derece ile 45 derece arasında, belimizdeki lordozun normalinin de gene derece olarak ölçüldüğü zaman 15 derece ile 60 derece olmasını bekleriz. 45 dereceden fazla kifoz, 60 dereceden fazla lordoz anormaldir. Kifoz için 60 dereceyi geçerse bunun artık yavaş yavaş bir hastalık haline geldiğini düşünüyoruz. Bu şekilde özellikle ergenlikte kifozun artmasıyla seyreden bazı kifoz hastalıkları var. 60 derecenin üzerinde bu çocukların kifoz hastalığı olduklarını düşünüyoruz. Kifoz aslında skolyozdan böyle bakıldığı zaman daha fazla önem verdiğimiz bir hastalıktır. Çünkü 45 derece normalin üzerine binen bir hastalık olduğu için ve genellikle gene de 90 ila 100 derecede eğer akciğerler bu derecede ilerlerse akciğerlerimizi nispeten kısıtlamaya başladığı için kifoz hastalığından dolayı akciğer ya da kalp problemlerinin ileri yaşlarda ortaya çıkması olasılığı skolyozla karşılaştırıldığı zaman daha yüksektir. Onun için kifoz en az skolyoz kadar, hatta ondan daha fazla önemsediğimiz bir hastalıktır. Fakat her eğrilik kifoz değildir. Arada bir fark var. Skolyozda her eğrilik skolyozdur. Buna karşılık yandan baktığımız zaman her eğrilik kifoz ya da her eğrilik lordoz değildir.